aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek. Yeryüzü. Aşkın yüzü olunca yedek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği. Ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri. Saçlarında gülen toprak ve ilk bahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte, yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümleriler. Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri, Suyun ayakları olmuştur ayaklarımız, ellerimiz, Taşın ve toprağın elleri, Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık, Törenlerle dikilirdik burçlarınıza, Türküler söylerdik hep aynı terden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincini. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga Ve sürecek Yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek Saraylar, saltanatlar çöker Kan susar bir gün Zulüm biter Menekşeler de açılır Üstümüze leylaklar da güler Bugünlerden geriye Bir yarına gidenler kalır Bir de yarınlar için direnenler Şiirler doğacak kıvamda yine Duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek.